Tütün koydum kesiye. Uy Asiye, Asiye. Tütün koydum kesiye. Lan Asiye!
Hmm.
Asiye!
Heh? Ne oluyor lan?
Uyan uyan Asiye uyan.
<coughs> Ne oldu lan?
Güç yapacağız. Sen hala yatıp durun ya.
Lan oğlum uyan, uyandıran olmadı, ne yapayım, Allah Allah. Sen neredeydin?
Hadi hadi yürü. Uyandıran mı olacak illa? Ben öyle takılıyordum. Eşyalara bakıyordum.
Ha iyi. Bizimkiler nerede?
Vallahi Cesur yemek toplamaya gönderdim.
Hmm. Şeyde zaten Furkan da Omarların yerini arıyor.
Furkan
Bulmadan gelme dediydim ben ona.
bulmadan gelmez o zaman o ya.
Aynen öyle.
Bunları düzenledim birazcık. Baktım şöyle bir bak, kulübe mulübe yaparız belki diye. Şuraya bir yere ekstra.
İyi yapmışsın. Duvarları geliştirem diyorum ben. Çok kötü duvarlar. Geçen zombi gelmiş ya.
Olabilir. Ne zaman geldi zombi lan?
Dün.
Dün mü?
Ha, geçen geldi.
Allah Allah.
Sen yoktun hatta. Uy- uyuyor muydun? Bir yerde miydin? Ne yapıyordun?
Bizim buggy, buggy Furkan'da mı buggy?
Ha, buggy ile gitti eşek ya.
Maymun herif. Hadi gelsin artık.
Şey şu tıra, tıra bakam gel be. Yola çıkmadan tıra bakam. Bugün bir tekrar bir sevkiyat yapam ya. Biz dün sen yokken sevkiyat yaptık. Bu geçen yeni bulduğumuz mekan vardı ya.
Heh.
Oranın sahibiyle tanıştık.
Tamam.
Ee, dayı bir tane yaşlı. Bayağı şey ha. iyi, iyi biri. İyi birine benziyor.
Yaşlı dayı bugüne nasıl kaldıysa.
Ha?
Yaşlı dayı bugüne nasıl kaldıysa.
<laughs> Vallahi Mahmut öyle deme. Adam bayağı sağlam sistem kurmuş. Bir de şehirden gelmiş oraya.
Valla.
Tamam mı? O yeri şehirden kurtulup inşa etmiş. Adam şehire de hakim. Sakın girmeyin falan filan dedi de.
Ay.
Ya o iş öyle olmuyor.
Vız gelir tırıs gider ya aman.
Aynen öyle. Biz genciz, kanımız kaynıyor.
Ben bundan sonra hiçbir şeyden korkmam.
Gireriz gerekirse.
Mutant zombi olmadığı sürece problem yok.
Bak onun onu da dikkat çekti. Olabilir dedi. Değişik zombi türleri var dedi.
Hmm.
Ama bilmiyorum. Sallıyor da olabilir.
Hallolur ya. Birkaç molotof falan filan yaparız. Yollarız kafalarına, boşver.
Ya oraya zaten öyle mühimmatsız girmeyiz herhalde ya. Kolay bir iş değil çünkü.
Aynen öyle.
Şu dorseyi falan bir kontrol edem de öyle çıkamıyorlar. Dur. Bağlıyorum ben. Bir bak bakayım sen bağlarken.
Gel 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 gel. Yavaş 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 yavaş.
Tamam.
Gel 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 gel.
Dur. Yamuk mu oldu?
Gel gel düz.
Bağla.
Hallettim.
Tamam. Dur şöyle düzleyelim de kahvaltımızı yapıp çıkarız.
Aynen öyle.
Heh.
Kalsın burada bu.
Tamam. İlk bir odun toplarız. Ondan sonra bu şey kamp bulduğumuz kampa satmaya gideriz. Farklı kampta bulmak lazım la. İşimizi görecek kamplar.
Bir tane kamp bulduk. Bir tane fabrikamız var. Bir tane daha kamp bulsak tatlı olur dost olacağımız.
A- aynen günde iki tane yere satsak anasını satayım. Paraya bak.
Değil sadece ya. Tanıdığımız ol- olur civarda, anladın mı?
Aynen işimizi gördürecek. Bir tane arabacı bulduk. Bir tane de şöyle silah yapan birilerini bulsak ne güzel olur lan, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu araba da çok iyi denk geldi ha bize.
Bu araba harbi çok iyi geldi. Ben geçen bunu nasıl sürdüysem her yerden <laughs> bir şeyler çıkıyor.
Valla. Oğlum rengi değişmiş la arabanın.
Ee, Allah Allah.
Güneşte çok mu bıraktınız?
Neydi ki bunun rengi ya?
<laughs> Oğlum biraz daha soluktu. Soluk kırmızıydı.
Boyamışlardır o zaman ya da temizlenmiştir.
<laughs> Yağmış olabilir.
Yağmur mu yağdı?
Kim geldi la?
Bu kim lan? Kamış ya. Maymun herif.
Şşş.
Uf, uf, hayır.
Bulmadan gelmedin değil mi lan? Heh.
Hayır, buldum buldum vallahi buldum. Haritayı yerini buldum.
Vallahi mi buldun? Neredeler?
Neredeymiş lan?
Vallahi buldular biliyor musun?
Oğlum söyle.
Neredeler? La söylesene.
Bak be, bekle, haritayı gördün haritayı.
Gördüm.
Yalnız o harita değil.
Bak.
Onun üstünde çirkin çirkin kadınlar var kardeşim.
Ya sus be sen, sus be ya.
<laughs>
Allah Allah. Bak gördün mü? Bak elinle işaretledim.
Gördüm tamam.
Elinle işaretledim. Gördün.
Oğlum bunlar çok uzağa gitmemiş. Yürü Mahmut çabuk. Bugün büyük gün, hadi gel de artık bugün. Hadi atla. Furkan'ı al.
Mahmut, Mahmut kucakta
Oğlum Omar.
Furkan'ı al.
beni, kucakta kucakta.
Mermin var mı?
Vallahi ben şeyde cebimde saklıyordum mermi.
Tamam. Doldurduk. Hadi. Beyler bugün büyük gün. Mahmut bak lütfen bu sefer öldü. O, onu öldürmeden gitmeyeceğiz tamam mı oradan?
Rahatta kalsana ya.
Orayı onun başına yıkacağız gerekirse.
Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ha.
Maçeti alıp gizli gizli kafasını böyle diye keseceğim. Sonra kerçimele atacağım.
Aynen öyle. Oğlum bak onu oradan sağ çıkar.
Rahatta kal sen.
Sağ çıkarsa o oradan deliririm bak. Yemin ederim bak çok sinirlenirim.
Ne diyeceğim? Furkan kafasını nasıl çıkardı oradan?
<laughs> Camdan yandan sarkıyor. <laughs>
Ya kardeşim hava alıyorum, hava çok sıcak içerisi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Yalnız arabaya bir kısımdan bakınca böyle yukarıdaki lambalardan birine dönmemiş mi?
Harbiden la. Lambanın ikinci versiyonu gibi. Bak ne yapalım biliyor musun Mahmut bence? Üst taraftan gidelim. Ee, bu şey nedir onun adı? Geceyi bekleyelim orada. Ne diyorsun?
Olabilir. Değil zombi mombi
Ya zombi gelirse öldürürüz herhalde.
anasını satayım.
Ya anasını satayım.
Çağırdık ya.
Ağzınla mı çağırıyorsun?
Gidin lan.
Ne yapıyorsun ya?
Gidin lan.
Allah Allah. Yemin ederim ağzınla çağırıyorsun.
Tokatladım kafasını görmüyorum. Rahat ol, rahat ol. Camdan tokatladım ben onları.
Tam sıkıntı yok, sıkıntı yok. <laughs> Manyak mı oğlum ya? Şuradan yardırıyorum ben. Bu arada o eminsin değil mi Omar'ların yeri olduğuna? Gördün mü gözünle Omar'ı?
Bak oğlum başkasının yeri çıkarsa seni döverim ha.
Ya
Harbiden bak, yanlışlıkla dost olacağımız adamlarla düşman olmayan bir de dost kamp arıyoruz.
ya siz beni Habeş maymunu mu sandınız? Şebek miyim ben sanki bana
Evet.
Gebeş kaplumbağa.
bakıyorsunuz?
Ha?
Ben beni sağda bırak beni, sağda bırak. Çok sinirlendim.
Olmaz.
Beni hemen sağda bırak.
Olmaz olmaz.
Bırak beni sağda bırak.
Bırakmayacağım lan, sus.
Tokatlarım, tokatlarım milleti.
Sakin ol.
Sus lan.
Ciddi bir iş yapacağız şurada. Ne zamandır canımızı sıkan bir eleman var.
İndir indir elini indir. Elini indir elini.
O SWAT Okan'ı da kurtaracağız. Şş, bak buradan sonra sakinleşmemiz gerekiyor.
Lan otur.
Gözükmememiz lazım. Mahmut şu şeyleri çıkar. Dürbünlü silah bizim.
Eğer buradaysa Omar'ın arabası ya da Omar'ın o salak adamlarından birini görmemiz gerekiyor. Hani oğlum burasıysa neden bunlar yok?
Hani oğlum kimse yok ki. Aha.
La
Ya emin
Aha.
eğil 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 eğil.
ol yok.
Eğil.
Bak gördün, gördün mü adamlar işte.
Eğil. Harbiden buradalarmış. Oğlum bunlar aynı kamp düzenini kurmuş. Gerizekalı mı bunlar Mahmut?
Bunlar ne, ne beceriksiz insanlar la.
Salak işte.
Başka bir şey bilmiyorlar.
Ya insan belli olmayayım diye farklı kamp türü kurar. Baksana dolaşıyor etrafta, devreye atıyor bunlar.
Niye devre açık zaten küçücük kampı var görmeyecek mi?
Ya gerizekalı sıkıyor bir de ya.
Hala hala. Kesin Omar bunlar. Sıkıyorlar etrafa ya.
Kanka Omar'dan <laughs> başka gerizekalı sıkmaz zaten.
Yok. Harbi diyorum.
Diyorum ya kardeşim Omar bu Omar. Siz ben dinlemiyorsunuz yarım saat. Omar kim olacak başka?
Aa indiler şurada bir yerde. Ağaçlardan göremiyorum. Durun bir. Şu aşağı doğru hafif bak ineceğim be.
Çok belli etme lan.
La zombi öldürmüşler bir sürü.
Bak biri yürüyor, biri yürüyor. Biri yürüyor. Aa Omar.
Ne oldu?
Omar yürüyor.
Nereye?
Kim mi kafasına?
Ananı. Dur dur dur. Hayır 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 hayır. Bütün mekanı öldürmemiz lazım. Gece gireceğiz. Nereye gidiyor? Ne yapıyor la bu?
Dediğin anda kafasına indiririm bir tane.
Manyak işte.
O gün bugün bak. Kendimi çok zor tutuyorum ha.
Şu an ben de kendimi çok zor tutuyorum. Tetikte elim. Çık.
Parmağım gidiyor.
Dur Mahmut. Risk almayalım. Merminin gitmeme ihtimali var.
Şurada ne yaptık ya?
Elimizdeki arbelet. Elimizdeki arbelet oğlum. Neredesiniz siz?
Tam benim elimde karret değil, benim keleş var benim elimde keleş.
Çok indiniz, çıkın. Keleş tutturamazsın o mesafede. Yukarı çıkın.
Ben burada bir yer bulacağım. Dur dur dur. Gel buraya gel gel. Burada belli olmazsınız. Gel.
Geliyorum.
Burada uyuruz da hem. Çalılıklar var.
Oo, bunlar bayağı aynı kampı kurmuş oğlum bildiğin. Ne farkı var?
Ya işte bu Omar zaten beyin yok. Ne yap, ne beklersin ki bundan?
Sen niye sürünüyorsun Furkan?
Gizlilik gizlilik.
Neyse şuraya kurulun oturun.
Araba geliyor, dikkat edin.
Geceyi bekleyeceğiz mecbur Mahmut. Oturan burada, yapacak bir şey yok. Gel. Burayı göremezler. Şuraya oturalım. Mahmut kalkın hadi.
Heh. Uyan uyan.
Furkan'ı da kaldır. Kaldır şunu, kaldır.
Uyan.
Hı, tamam vurma yahu.
Çatıların üstünde adamlar var. Omar da çatının üstünde. Biri de arabayla geziniyor. Ya ulumayın.
Abi oğlum oğlum ya uyandır uyandır duruyorsun.
Uyumasaydın oğlum.
Allah Allah ne yapacaktım bu saate kadar tavla mı oynayacak?
Takip et beni. Takip edin beni. Gelin. Mahmut.
Heh.
Ölürsen ağzına sıçarım.
Sen rahat olsana ya.
Bak ciddi söylüyorum sana. Delilik yapma, adam akıllı akıllı hareket et bak. Furkan sen de. Benim canımı sıkmayın ikiniz de.
Tamam mı ya dert değil. Omar zaten karşımızdaki.
Yavaş. Dikkatli olun.
Araba geçebilir bak, dikkat edin. Furkan sakın osturma, tamam mı?
Buradalar, buradalar, buradalar. Mahmut.
Efendim.
Arkadan dolaşman lazım. Sağ taraftan.
Benim işim.
Çapraz ateşi alacağız. Ben deyince telsize bağlan on üç. Bağlandın mı telsize?
Biliyorum şu an.
Neredesin tam olarak?
Furkan takip et beni.
Geliyorum geliyorum tamam.
Sürünerek gel, orada görünürsün. Şu çukurdan tümsekten sürünerek gel. Oğlum bunlar buraya sağlam mekan yapmış, içeri falan giriyorlar. Ağaca kadar sürünmen lazım.
Ahmet. Gel etrafı gez gel bir. Bu gece dikkatli olalım. İçimde kötü bir his var.
Tamam tamam.
Oh, dediğini duydun mu Furkan?
Ben size bağlandım. Ben size bağlandım.
Tamam tamam Mahmut.
Teçhizat, teçhizat.
Arka tarafa geldin mi?
Hayır.
Gelince haber ver, ona göre ardılacağız, tamam mı?
Teçhizatlar da nerede kaldı ya?
Bir şey olursa direkt içeri girelim.
Adamlar önümde lan.
Tamam. Bu gece gelmeyecek miydi teçhizatlar?
Ne? Ne dedin Mahmut?
Galiba.
Önümde hepsi önümde. Önlerindeki karavandayım.
Dur dur tamam tamam bekle.
Tamam tamam bizim de önümüze dur.
Üç deyince tamam mı? Üç deyince çapraz ateş.
Dinliyorum.
Sağdaki ikiyi ben indiriyorum direkt. Bir.
Ben bir içeri gidiyorum.
İki.
Teslimatı kontrol edeyim.
Üç.
Ne oluyor?
Tara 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 tara.
Aa.
Lan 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 lan. Vur şu Omar'ı vur, Omar'ı vur. Yaraladım Omar'ı, yaraladım, Omar'ı yaraladım.
Omar çok kötü yaralandı. Omar çok kötü ya, yirmi iki de vuruyorum.
Arabaya vur bir. Arabaya bindi. Arabaya bindi. Anasını sattım, arasını sattım.
Kaçma lan.
Vurun şunları, vurun şunları.
Gitti Allah kahretmesin.
Ağzına sıçtımın herifi. Beyler dikkatli olun. Geleceğim sizi kurtarmaya şu Omar'ı öldürüp.
Çok kötü durumdayız. Çabuk gelmen lazım.
Anasını sattım. Tamam geliyorum. Omar'ı öldürüp geliyorum, bekleyin. Bomba fırlatıyor.
Mermi bitti. Mermi bitti. Mermi bitti.
Ağzına sıçtımın herifi. Dur.
Hayır. <laughs> Ah, çok kötü vuruldum. Hayır çok hızlı gelmen lazım. Çok kötü vuruldum.
Dur lan. <coughs>
Bırak peşimi.
Omar dur dedim sana.
Vatanı koca annemin dibine soktum. İstediğiniz kadar arayın bulamazsın.
Ne diyorsun lan? Hayır. Ağzına sıçtımın iti. Gel buraya. İt oğlu it. Hayır ya. Hayır ya. Beyler beni duyuyor musunuz? Ne haldesiniz?
Furkan yaralandı. Çabuk gel. Çabuk.
Çok hızlı. Hayır çok hızlı gelmen lazım.
Geliyorum. Geliyorum. Bekleyin. Geliyorum. Elimizden kaçırıp bir de üstüne kimsenin ölmesine izin veremem şu anda. Hiç o psikolojide değilim. Acilen şunların yanına gitmem lazım. Çok büyük çatışmanın arasında bırakıp kaçtım onları. Hayır ya. Neredesiniz? Çabuk yer söyleyin. İndim.
Aynı konum. Aynı konum. Ortalarındayız.
Geldim. Nerede o ağzına sıçtı? Lan! Bana sıkıyor direkt. Mahmut benim. Mahmut benim. Dur. Yavaş.
Durdu. Onlar da durdu.
Tüp patladı, tüp patladı. Bir yanıma geçmiş.
Arkamda!
Lan! Vurdum bir tanesini.
Ben de arkamdakini öldürdüm.
Tamam. Bir tanesi düşmüş. Yavaş. Aman.
Oğlum. Kalmadı mı?
Furkan nerede?
Hepsi buradaydı. Furkan şurada. Gel.
Lan! Lan! Lan bana vuruyor. <coughs> Geri zekalı herif ya. Adam silah yumrukla koştu ya.
Furkan!
Ya ne silahı? <laughs> Çok kötüyüm.
Furkan iyi misin?
Hayır. Çok kötü vuruldum, hayır.
Çabuk. Çabuk al. Çabuk.
Dur dur dur.
Çabuk. Doktora götürmem. Lan! Çabuk. Mam, sakin ol.
Kaçmayın lan!
Sakin ol.
Galiba, galiba öleceğim hayır.
Götüreceğim seni. Hayır ölmeyeceksin Furkan.
Hayır.
Buradan kimse ölmeyecek. Bak duyuyor musun beni? Tamam mı?
Çok uykum var hayır.
Hayır sakın uyumayacaksın.
Uyuma uyuma.
Uyuma. Uyumayacaksın. Mahmut yukarıdaki arabayla gel.
Araba nerede?
Mahmut yukarıdaki arabayla gel. Gidiyorum ben. Üst kasaba doktora gidiyorum, tamam mı? Yerini biliyorsun zaten geçen.
Tamam koş koş.
Gidiyorum ben hemen. Furkan iyi misin? Uyuma Furkan. Şşş.
Tamam, tamam.
Uyuma. Ne oldu anlat bana.
Tamam, tamam.
Ben yokken ne oldu anlat, konuş. Uyuma. Sakın uyuma.
Çok bir anda, bir anda çoğaldılar. Binanın içinden çok fazla kişi çıktı.
Sakın uyuma.
İki üç yerimden kurşun yedim, bilmiyorum. Göğsüm çok acıyor.
Tamam sakin ol bak, uyuma. Sakın uyuma. Konuşmaya çalış biraz daha. Tamam mı? İyi olacaksın oğlum lan. Biz daha neler yapacağız oğlum.
Çok, çok soğuk hayır, çok soğuk.
Sakin ol oğlum. Tamam. Sakin ol. Az kaldı bak. Zamanında sen bana o motor ustasını, o silah yapan adamı buldurdun. Yerini söyledin. Dürüstlük yaptın. Sen bana yardım ettin. Hep yardım ettin. Yamuk yapmadın. Cesur gibi. Sakin ol. Götürüyorum doktora şimdi.
Ah.
beş dakikaya doktordayız, tamam mı? Konuş. Bir şeyler anlat bana. Ben yokken ne yaptınız Mahmut'la?
Ç- çatıştık, çok kötüydü. Ah. Canım çok acıyor.
Tamam. Tamam. Sakin ol sen.
Hayır. İlk tanıştığımız günü hatırlıyor musun? <laughs>
Hatırlıyorum. Hatırlamaz mıyım oğlum? Domuz gibi kıvrılmış yatıyordun evin kenarında.
Ah, çok soğuk hayır. Çok uykum var.
Bekle oğlum, ısınacaksın şimdi. Bekle. Uyuma, sakın uyuma. Her şeyi yap ama uyuma. Tamam mı? Geldik bak şurada, hemen şurada geldim.
Ko- kollarım uyuşmaya başladı.
Hayır. Hiçbir şeyin yok senin. Sapasağlam adamsın lan sen. Tek başına kaç adam vurdun? Kendine gel. Sen sapasağlam adamsın. Sana hiçbir şey olmaz. Kimse hiçbir şey yapamaz sana. Tamam mı?
Tamam, tamam, tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bekle geldik. Dayan.
Ah.
Hiçbir şeyin yok. Sakin. İyisin. Aslan gibisin.
Ah, tamam. Sıkıntı yok. Mahmut, doktora çok yaklaştım. Hemen gelmen lazım.
Arkanızdayım.
Tamam, yamyamlara dikkat et.
Siz kimsiniz?
Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç çabuk.
Siz kimsiniz?
Biziz, biziz, biziz.
Aa hatırladım. Gir, gir.
Kapıyı, kapıyı aç.
Gir. Kimse gelmiyor değil mi?
Nerede, nerede bu doktor?
Oğlum ne oldu Necmi?
Doktor, doktor. Acil acil.
Lan arkadaşımız vuruldu.
Oğlum ne oldu?
Çabuk bak, çabuk.
Tamam hemen geliyorum.
Çabuk. Ameliyat al çabuk.
Yatın şuraya. Bırak şuraya bırak bırak boş alana bırak. Gel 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 gel.
Tamam.
Buraya yatır yatır buraya.
Yat.
Ver hemen bakayım bir.
Ne oldu lan? İyi misin?
üç dört yerinden vurulmuş.
Çok, çok kötüyüm lan.
Furkan iyisin oğlum. Bir şey olmayacak sana. Sen sapasağlam adamsın.
Furkan.
Çocuklar şu an durun bir durun ama durun.
Tamam tamam açılın açılın. Dur.
Ne pensesi? Bak adam akıllı. Bak bu adam yaşayacak doktor. Yapma etme gözünü seveyim ya. Senin arkadaşın bu, tanıyorsun.
Ya yapabileceğimiz bir şey yok. Tanıyorum da.
Yapabileceğin çok şey var. Ne istiyorsun? Ne ihtiyacın var? Gidip alalım ya.
Ya bak şimdi benim ekipmanlarım yetmeyebilir. Siz bir hastaneden şu Necmi'nin yazdığı listeden eşyaları kim vermeyse neyse ben burada hallederdim de yaklaşık yedi sekiz tane vermeymiş arkadaş.
Ne diyorsun sen ya?
Yani acilen şu listedekileri alın.
Ne ihtiyacın var? Ne ihtiyacın var? Çabuk.
Hemen yazıyorum bekle.
Mahmut.
Ben yazayım istersen
Mahmut.
Efendim?
He,
sen şey yap.
Arabayı hazırla.
hemen sen yaz ben ön müdahale yapıyorum.
Tamam ben yazıyorum şurada dur.
Necmi ver listeyi, Necmi ver listeyi.
Dur veriyorum.
Ver çabuk listeyi.
Şurada şurada vardı dur.
Heh, ver çabuk ver.
Yazıyorum yazıyorum. Ee, bir de ne vardı? Ha şu şu al al al.
Al ver. Tamam.
Al.
Tamam hadi geliyoruz biz hemen.
Oğlum amfurofitamin unutma, amfurofitamin unutma.
Hadi.
Tamam tamam unutmayacağız.
Tamam tamam onları da yani hepsini yazdım.
Mahmut sür.
Hadi dikkatli gidin.
Şehirdeki hastane mi kasabadaki hastane mi çabuk. Şş, kasabadakinde hiçbir şey yoktu.
Ee, bilmiyorum hangisi?
En son senin için şehirdekine gitmiştik.
Bir o zaman.
Şehirdekine gitmemiz gerekiyor. Mecbur gideceğiz. Ne yapacağız? En son oranın halini hatırlıyorsun ama değil mi?
Gideceğiz artık, yapacak bir şey yok. Umurumda değil.
Zombileri hatırlıyorsun değil mi?
Hiçbir şey olmaz.
Yapacak hiçbir şey yok. Devam et. Mahmut ne oldu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Omar denize atlayıp kaçtı.
Omar'ı kaçırdı ne ya?
Oğlum denize atladı, ne yapabilirdim? Bomba fırlattı üstüme. Hem de bir kere değil, yedi sekiz kere bomba fırlattı üstüme.
Bomba mı? Bombayı nereden bulmuş? Bombayı nereden bulmuş lan?
Bilmiyorum oğlum, adamlarda çok fazla ekipman var.
Neyse Omar'ı Omar'ı boş ver. Furkan ölüyor lan.
Onu iyileştireceğiz ve atlarken bir şey dedi.
Ne dedi?
Sıvadokan'ı cehennemin dibine soktum, sıkıyorsa bulun dedi.
Bulurum ki. Onu da cehennemin dibinden çıkar
Ne yapmış olabilir? Öldürdü mü yoksa bir yere mi sakladı adamı?
saklamış olabilir.
O Sıvatokan'ı bulacağım ben. Neymiş ne değilmiş her şeyi anlatacak. O da bizim adaletimizle yargılanacak. Duydun değil mi Mahmut? Bunların hesabını verecek. Bir tane metodan böyle olmuş olamaz. Arka planda illa bir şeyler döndü. Yanlış mıyım?
Doğrusu.
Anlatmak zorunda. Öyle kolay değil bizden kaçmak. Neyse şehre kadar dikkat et. Işıklarını söndür. Zombi çekmeyelim etrafa. Tehlikeli yollardan geçeceğiz.
Oh.
Mahmut, aman dikkat et, gözünü seveyim. Bilmediğimiz yer, etmediğimiz yer.
Tamam.
Her şeyle karşılaşabiliriz. Şu sağdan yola çık olmalı. Yavaşla. Yavaşla, yavaşla. Mahmut hadi giriyoruz içeri. Hazır mısın? Bu sefer aşağı taraftan girmemiz lazım. Üst taraf çok doluydu. Hadi. Bir, iki, üç. Mahmut. Dikkat et.
Çok fazla zombi var. Çok fazla zombi var.
Yemin et.
Vallahi.
Görmediler değil mi?
Hayır.
Onlar nereye gitmeye çalışıyor?
Merhabalar.
Sık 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 sık. Tamam. İndir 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 indir. Gel şuradan girelim hemen. on dört mermim var ona göre.
Benim var, benim var. Artık arkamda dolaş.
Yavaş. Şu ameliyathaneden... Ah, bir tane var şurada.
Ne lazım bize?
Mahmut. O listeyi veriyorum, al. Temizledim her yeri. Al. Sesler geliyor.
Bakıyorum buralara.
Yemin ederim sesler geliyor. Kapıyı kolluyorum ben.
Bir kaldı. Şırınga lazım, şırınga lazım, şırınga lazım.
Ne eksik? Şırınga mı lazım? Gel. Al. Burada var.
Dur. Avlu da buldum. Dur, bunu da alayım dur. Ver. Hadi yürü, yürü, yürü.
Al. Mahmut hadi bitti.
Bir dakika şunu alayım dur.
Tamam al. Ben bir dışarı bakayım.
Tamam hadi yürü.
Lan! Yine gelmişler. Oğlum çok fazla varlar bu hastanede. Dikkat et. Bir dakika.
İçeride de var. İçeride de var lan.
Nerede var? Vur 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 vur.
Ben vurdum onları.
Oğlum bunlar nereye gitmeye çalışıyor ya? Çık çabuk çık. Çabuk çık. Çabuk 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 çabuk. Daha fazla geliyorlar. Çabuk çık. Mahmut atla. Mahmut atla çabuk. Tamam bulduk her şeyi. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi devam et. Oh be. Mahmut yine şu hastaneden sağ çıkabildik. Ben Allah anlamıyorum bu hastaneyi ya.
Vallahi ben de. Çok garip bir yer ya.
Bitmiyor zombiler. Bak ciddiyim bitmiyor.
Evet. Kan kokusuna mı gidiyorlar artık? Orada mı mikrop var?
Ya
Anlamıyorum.
acaba bu salgın olunca bütün insanlar oraya toplandı da bir de bir anda salgın yayılıp kaldı mı orada bunlar? Ne oldu?
Olabilir.
Bak olabilir böyle harbiden. Bitmiyor çünkü kaçtır.
En iyisini. Ben yaptım en iyisini ya. Köy evindeydim zaten.
Harbiden.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Yapma. Yamyamlar falan geldi deme. Ne yapıyor oğlum bu?
Orospu çocukları. Amına kodumun çocukları.
Ne oldu dayı?
Tek başıma savaştım, orospuyu arkaya götürdük. Zombiler geldi taşıdı. Doktor gel.
Çocuklar üstünden atlayın üstünden. Kapı gitti, ben de şeyini bulamadım.
Oha, zombiler basmış burayı.
Evet evet. Zar zor ya. Amına kodumu ısırıyordu az daha.
Nerede malzemeler? Çabuk getirin lan.
Dur dur dur. Getirdik getirdik getir Mahmut.
Ben de malzeme ben de.
Atla atla atla.
Al abi.
Ver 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 ver.
Al.
Hadi gülüm verin. Hemen ben şurada halledeyim.
Al dayı şunları.
Koyun kenara, koyun kenara.
Doktor size bir şey olmadı değil mi?
Ya vallahi omzumdan bir tane yedim, onu hallederim ben. Arkadaş ilk önce müdahale edelim.
Doktor Allah aşkına iyi olacaktı lütfen.
Ha, deneyeceğim şansımı, umarım iyi olur.
Bak biz bir tane daha üzüntüyü kaldıracak halde değiliz. Başımıza gelmeyen kalmadı zaten.
Tamam çocuklar, burada pek durmasanız benim için daha iyi olur gibi.
Tamam tamam. Aynen aynen. Doktor biliyor.
Allah'ım ya Rabbim, şaka gibi şeyler yaşıyoruz gerçekten ya.
Necip sen arkadaşlara su versene.
Tamam tamam, ben de hemen su getireyim size.
Bize su getir ya, harbiden bize su getir.
Hemen getiriyorum.
Ay ay, bu gece bize geçmedi. Vallahi bu gece bize geçmedi.
Rendeye dönmüş bildiğin. Ne yaptınız siz? Nereden geldiniz?
Al al al. Neydi senin ismin ya?
Hayri.
Hayri, ben bir yudum aldım ya bundan.
Eyvallah, sıkıntı yok. Doktor.
Necmi birinci dikişi attım. Şu neşteri getir şuradan.
Hayri, memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Doktor bey bak.
Lan Necmi. Getir oğlum şu neşteri.
Ver ver doktorun istediğini.
Ne neşter ha?
Aha, aynen.
Bu bizim hasımlar
Al al.
Tamam tamam aldım.
vardı da bize bulaşanlar.
Ne asmı?
Onların mekanlarını bastık.
Ne asmı?
Şş, sakin ol sakin ol.
Kim onlar?
Bitti bitti mevzu bitti.
Kim onlar?
Omarlar tanıyor musun Sıvat Okan?
Aa, bir kere geldiler, tedavi etmiştik.
Ha işte onlar.
Yok yok, ta önceden geldi. Sıvat Okan'ı mı ne?
Ha.
Onu şey tedavi ettim ben. Ben değil abi.
Yaşlı bayağı o ya.
Ha, evet evet o.
Dediğim şu amfora vitamini koydunuz mu?
Koyduk koyduk hepsini aldık. Ya zaten bir dünya zombiyle savaştık var ya. Hastanenin içi dolu ya. Şu taş şehre gittik.
Zombiler eskisi kadar yok ya, iyi yine.
Hemen şuraya amfora vitamini yaptım.
Ya burada yok. Dayı şehir de dolu.
Yok yok, dağlardan bir iniyor akın akın. Görmen gerek.
Valla.
Evet evet. Ben zar zor tek, tek başıma.
Siz doğru ormandasınız, daha iyi biliyorsunuz bizden.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Ölmesi an meselesiymiş.
Şöyle dur.
Kalbinin yanından geçmiş mermi.
Ciddi misin sen? Mahmut nerede?
Mahmut. Mahmut oturuyor.
Mahmut.
Oturuyor ileride.
Nerede? Aa, dur bir yanına gideyim ben onun.
Mahmutcuğum ne oldu ya? İçecek ister misin bir şeyler?
Yok sağ olun.
Mahmut ne oldu lan?
Allah bak çay kahve.
İyi misin?
Yok bir şey ya. İyi iyi.
Omar'a mı canım sıkıldı?
Hiçbir şey yolunda gitmiyor ya.
Lan oğlum biz neylerle uğraştık sen de biliyorsun. Her şey yolunda bazen gitmiyor.
Hiçbir şey gitmiyor ki.
Al al al.
E biliyorum ama bazı şeylerin yolunda gitmesi için belirli bir süre bir şeylerin yolunda gitmemesi gerek.
Al.
Bunu öğretti hayat bize.
Ben böyle hayatın tamamına koyayım o zaman.
Necmi! Necmi!
Ne oldu lan?
Efendim.
Ne oldu lan?
Koş oğlum koş.
Ne oldu? Ne oldu?
Şu yarayı sağlam açman lazım. Çok kalbin yanında çünkü.
Aa, Ahmetciğim.
Ne oldu?
Allah ne oluyor ya?
Ya kritik bir yara da. Onun için yardım etmesi lazım Necmi'nin. Tamam şurayı da şöyle.
Şurayı mı?
Nabıza bak, nabıza bak, nabıza bak.
Bakıyorum bakıyorum. Lan.
Bir dakika. Nabzı düşüyor.
Nabzım düşüyor.
Nabzı düşüyor, nabzı düşüyor.
Hayır doktor hayır.
Nab
Bak yapma.
Tamam.
Furkan.
nabzı düşüyor. Bir dakika.
Uzaklaşın, uzaklaşın, uzaklaşın.
Bir, iki, üç.
Hayır. Lan.
Bir, iki,
Verdim, verdim.
Motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little vice.